Orada ne var? Bina mı var? Ne binası? Hastalandı. Hemen hastaneye gidiyor. Bu tabelayı niye yapmışlar hala anlamadım. Pis bayılmış. H B B B zannettim. Öyle su altı sporu, su üstü, yeryüzü sporu, uzay sporu yapamıyorsunuz burada. F on altı mazot fiyatları çok arttığı için şu an çalışmıyor. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Marmara Üniversitesi'ni tanıtacağız. Marmara Üniversitesi'ni genel bir şekilde tanıtacağız. Çok detaylı tanıtmayacağız. Onlara ekstradan insanlarla tanıtacağız. Yüzeysel bir şekilde Marmara Üniversitesi'nin fakültelerini gezeceğiz. Yemekhanesini gezeceğiz. Size bilgilendirmede bulunacağım. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, Marmara Üniversitesi içine girdik. Bugün size Marmara Üniversitesi'nin kampüsünü tanıtacağım. Yeni öğrenciler genellikle şeyden şikayetçi oluyor. Kampüssüz okul okumak istemiyorlar. Burada bir kampüs var. Kampüsün güzel olup olmadığını göstereceğim size. Tercih sizin. Tekrardan bütün yerlere yavaşça gideceğiz. Yemekhanelerine, öğrencilerin takıldığı yerlere kadar falan gideceğiz. Gelelim o zaman. Arkadaşlar, şöyle bir ortam var. Burası yazları çok güzel oluyor. Burada genellikle voleybol falan filan oynuyorlar böyle arkadaşlar. Gelelim. Şu tabela çok güzel bir tabela. Kütüphane burada diyor. Kütüphane orada diyor. Kütüphane orada. Kütüphane çıkış. Saçma yapmışlar. İktisat Fakültesi. Yani bunlara çok takılmayın. Onlar milattan önce falan yapılmış büyük ihtimalle. Gelelim abi. Arkadaşlar burası Atatürk Eğitim Fakültesi. Burada öğretmenler genellikle burada okuyor. Öğretmen olmak isteyen arkadaşlar. Ee, şu an içini gösteremiyorum. Diğer videolarda göstereceğim. Çünkü kapatmışlar iç, içini. Ama buradaki öğrenciler genellikle gelelim. Şu mekanda takılıyorlar. Arkadaşlar Atatürk Eğitim Fakültesindeki öğrenci arkadaşlarımız, yakışıklı arkadaşlarımız burada takılıyorlar. Kafe Bahçe'de. Kafe Bahçe e, girişteki kafemiz. Burada bir sürü kafeler var. Kafe teras var. Oraları tek tek göstereceğim. Selfish falan filan var. Genellikle Atatürk Fakültesindeki öğrenci ama buraya giriyor. Çünkü yakın olduğu için. Buraya tanıtacağım biraz. İçi var. Dışarıdaki yeri var. Dışarıda arkadaşlar bir şeylerini içmek istiyorsa orada içebilirler. YouTube'dan banlanmayalım. İçi giriş var mı? Bakalım. Gel bir girmeye çalışalım. Yol yok. Böyle götümüze soka soka gidiyoruz burada. Kapalı mı? Gelelim bir şuraya. Arkadaşlar yer burası. Bakıyoruz. Kapalı. Ben girmişim gibi hayal edin. İçerideymişim gibi hayal edin. Devamı sizin yaratıcılığınıza bırakıyorum. Giremedik. Ama gireceğiz. Diğer videolarda. Şu an bir yüzeysel video. Bu e, yeni gelecek öğrenciler için tanıtma videosu. Arkadaşlar burada da oturabiliyorsunuz. Burası çok güzel. Burada arkadaşlarınızla, manitalarınızla, dostlarınızla falan oturabilirsiniz. E, genellikle ama fakülteleri yakın fakülte. Mesela Atatürk Fakültesindeki bir öğrenci e, iletişimle bağ kullanamayabilir. Niye? Çünkü o pardon. <laughs> <laughs> Atatürk Eğitim Fakültesindeki öğrenciler en yakın fakültedeki öğrenci.
Buraları bipledik hocam.
Mesela basın, basın teknoloji fakültesi mi işte? O fakültedeki öğrencilerle takılabilirler. Burada arabaları park ediyorlar. Kim ediyor bilmiyorum. Arkadaşlar tek tek tanıtıyorum. Genel bir tur atıyoruz. Ama bu üniversite çok büyük bir üniversite değil. Yani yürüyerek bitirebiliyorsunuz. Öyle İTÜ gibi falan filan öyle çok uzun bir üniversite değil. Bazı üniversitelerde bisikletle falan gidenler oluyor. Burası öyle değil. Böyle beş dakikada bitirebiliyorsunuz. Yeni kampüsü çok büyük. on yedi buçuk kat daha büyük dedi kameraman arkadaş. Ee, kameraman arkadaş oraya gitmek istiyor anladığım kadarıyla. Kendisini oraya şutlayabilir. Biz bu kampüsü bırakmak istemiyoruz. Çünkü bu kampüs bence Kadıköy'ün merkezinde olduğu için bir öğrencinin tercih edebileceği bir yer. Şuraya çekelim. Güzel, bitti. Bu kadardı. İyi akşamlar. Arkadaşlar yeni kampüse taşınma durumumuz var. Ee, yeni, yeni gelecek arkadaşlar iki yıl sonra taşınabilirler. Yani üçüncü sınıfını orada geçirebilirler. Onu da göz önünde bulundurun. Ama ben olsam, ben buraya niye yazdığımı da söyleyeyim size. Kadıköy'ün dibinde olduğum için yazdım. Evet, şimdi ikinci durağımız Teknoloji Fakültesi. Ama yeni ismiyle güncelleme geldi. Teknik Eğitim Fakültesi oldu. Orası taşınmış bir yerlere. Nereye taşındığını tam bilmiyorum. Onu e, aşağıda belirtirim yorumlarda. Burada genellikle basın teknoloji bölümleri falan filan burada okuduğunu biliyorum. E, buradaki arkadaşlarımızın şu avantajı var. Arkadaşlar gitti. Derste çok mu yoruldu? Hemen sporunu şurada yapabiliyor. Çekelim abi. Orada spor yapabiliyorsun. Yorgunluğunuzu orada atabiliyorsunuz. Güzel bir alan. Ne yaptı? Gittiler ikinci bir şeyde ders araları var bir saat. Ne yapabilirler? Allah razı olsun. Orada oturabilirler. Orada süreleri atlatabilirler. Ve bu çektiğim kafe var ya, kafeye çok yakın bir yer. Onlar da kafeye gidiyor. Ve e, üçüncü şeyimiz F on altı. Görüyorsunuz F on altıyı. F on altı şu an çalışmıyor. Nedeni mazot fiyatları çok arttığı için şu an çalışmıyor. Mazot fiyatları düşünce çalışacak. Eskiden e, çalışıyordu okul ilk açıldığında ama sonra şu an artık çalışmıyor, kullanılmıyor. Envanterimize girdi. Marmara'nın envanterinde bir tane F on altı var. Onun da bilgisini verelim. Bu öğrenciler burada park edebiliyor, arabası olan öğrenciler. Arabası olmayan öğrenciler de park etmiyor. Normal bir şekilde geliyor. Ee, zaten arabaları görüyorsunuz. Şu an kimin arabaları var bilmiyorum. Arkadaşlar herhalde ders hastası. Bu zamanda geldiklerine göre herhalde ders aşığı bir şey. Şu an üçüncü yerimize geldik. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu. Burası iki yıllık büyük ihtimalle. dört yıllık değil, iki yıllık öğrenciler okuyor. Burada ne varmış? Mitto, Mitto var. Mitto burada. Mitto'yu merak eden arkadaşlar burada öğrenebilirler Mitto'nun ne olduğunu. Onun bilgisini veremiyoruz. Gizli bilgi. Ee, burası da T B M Y Ö.
<laughs> Bir şey. T B M M zannettim.
Teknik Çocuklar Meslek Yüksekokulu.
<laughs> Burası da o zamanmış.
Açılımına baktığımız zaman
Bir dakika. O zaman burası da burası T B M Y Ö. Yüksek yüksek okulmuş. Tamam. Arkadaşlar buradaki öğrencilerin şu avantajı var. Her bir şeyin bir konumu var. Bir mantığı var. Bu arkadaşlar niye burada diyeceksiniz. Nedenini söyleyeyim. Bu arkadaşlar mesela ne oldu? Hastalandı. Kolu mu kırıldı? Hemen hastaneye gidiyor. Karşısında hastane var. Yakın ulaşım var burada. Ulaşım çok kolay. Bir şey mi oldu? Hastalandı mı direkt karşıya gidebiliyorsun. Konum çok güzel. Burası full park etme alanı. Burası ama dolacak. Şu an kimse yok. Şu an biz varız. Biz niye varız onu da bilmiyorum. Geldik abi. Burası dördüncü yer. Burası teknolojiyle uğraşan arkadaşlarımız var ya. Bunlar buraya geliyor ofise. Bilgileri, ben teknoloji adamıyım diyor. Onlar diyor ki aferin sana diyor. Sana bir sertifika veriyor. Burası öyle bir yer. Gelelim abi. Çöplerimizi de çöp kutusuna atıyoruz. Yere atmayalım. Rahatsız oluyoruz. Burası da öğrencilerin takılacağı, nasıl takılacağını artık size bırakıyorum bir yer. Arkadaşlar geldik şimdi. Oradan yürüdük. Bir içeriden yürüyüş var, bir buradan yürüyüş var. Buradan yürüyüşle size her yerini tek tek tanıtacağım. Burada durduk, durduk. Artık yollar ikiye ayrıldı. Sol mu düz mü? Bunun kararını vereceğiz. Düz gidersek hiçbir şey yok. O yüzden soldan gideceğiz. Orada bir şey yok. Arkadaşlar tabelayı gösteriyoruz. Tabelalar. Atatürk Eğitim Fakültesi burada falan değil. Bu tabelayı niye yapmışlar hala anlamadım. Mediko-sosyal gereksiz, öğrenci gereksiz, İletişim fakültesi gerekli, iktisat tamam. Diğerlerini okumayın. Arkadaşlar burası, şimdi yukarı çıkıyoruz. Biz şuradan gelmiştik. O videoyu çekecek miyiz, çekmeyecek miyiz bilmiyorum. Neyse. Ee, bir şuradan geliş var, bir oradan geliş var. Orayı genellikle kimse kullanmıyor. Bak orayı arabası olanlar kullanıyor iletişime gelmek için. Çünkü geçiş bir tek oradan var. Ama arabası olmayan adam direkt iletişime gitmesi için, iletişime gideceğiz şimdi yolun sonunda. Şu, şu yolu kullanıyorlar. Oradan geliyorlar. O yol sadece basın teknolojileri falan okuyanlar orada okuyor. Ee, burası mesela önemli. Burası Orta Doğu ve İslam Ülkeleri Araştırma Enstitüsü. Yani burası, yani size bu, neyse yorum yapmayayım da şimdi linçlenmeyelim. Girdik, giriyoruz. Esselamun aleyküm. Merdiven. Koridor. Tanıtalım. Arkadaşlar gereksiz çıkalım. Devamı da sürpriz olsun. Öğrenciler geldiklerinde görsünler. Biz de her şeyi vermeyelim öğrencilere. Biraz da onlar kendileri sürpriz olsun ki daha mutlu olurlar. Hayal kırıklıkları olmasın öğrencilerde.
Arkadaşlar yeni durağımız şimdi biz buradan ikiye ayrılıyor. Şu yolu çekelim. Burası Fen Edebiyat Fakültesi. Tanıtacağım size şurayı. Şu yoldan giderseniz de diğer kampüs hukuka falan oradan gidiyorsunuz. Burayı ben şöyle rahatsız olduğum bir konu var. Kameraman. Şöyle şu konuda rahatsız olduğum var. Ben burada kaldım içeride. Arabayı buraya park ettim. Bu açılmıyormuş. Bak buna çok dikkatli yapın. Arabası olan insanlar buradan çıkamazsınız ha. Geri geri gitmeniz lazım. Onu bir şey yapın. Ben okulun ilk günü burada kaldım. Çıkamadım bir türlü. Arkadaşlar bence Fen Edebiyat Fakültesi'nin yeri güzel. Tam ortada. Şurada görüyorsunuz. Şurada oturabiliyorlar. Bankları var. Şeyler, çok büyük bir alan. Alan güzel. Fen Edebiyat Fakültesi şurada. Burada öğrenciler var. Bunlar herhalde tarihçi olacaklar anladığım kadarıyla. Yani yazında yok olan niye gelirsin ki? Arkadaşlar burası Fen Edebiyat Fakültesi. Arkadaşlar burada Fen Edebiyat Fakültesi burada. Üniversitelerin bel kemiği Fen Edebiyattır zaten. Bu bütün üniversitelerde böyledir. Ee, Marmara'nın da Fen Edebiyatı burada. Burası büyük katlı e, bir okul. İçlerini size tanıtamayacağım. Diğer videolarda tanıtırım. Dışarıdan şey yapıyoruz. Fen Edebiyat öğrencileri yeri burası. Tam ortada bir yer. Girişe beş dakika uzaklıkta, diğer girişe de beş dakika uzaklıkta. Böyle bir alan. Ee, yemekhaneye çok yakın. Bu arada buranın şöyle bir avantajı var. Diğer tanıttığım fakülteler yemekhaneye biraz uzak. Burası yemekhanenin dibinde. Tam merkezi konumda. O çok önemli bir özellik. Yemekhane şurada olacak. Oraya da gideceğiz. Arkadaşlar bundan bahsediyordum demin. İşte bunu koyuyorlar. Arabayla girip çıkamıyorsun. Buralarda hep arabalar park ediyor. Okul başlayınca. Okul başlayınca burası dop dolu oluyor bu arada. Burada bir de alan çok büyük olmadığı için çok öğrenci var. O yeni de iyi mi kötü mü size bırakıyorum. Bazı üniversiteler çok dolu oluyor. Bazıları boş oluyor. Burası alana göre çok dolu oluyor. O yüzden şutlamalar yapıyor bazen. Beğenmiyorlar diyorlar. Gel, gider misin diyorlar. Arkadaşlar burası da önemli bir yer. Çeşme. Ee, burada bu çeşmeyi size tanıtmak istiyorum. Bu çeşme Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılmıştır bu çeşme. Bu çeşme e, arkadaşlar e, mescit falan kullanmak isteyen arkadaşlar ibadetini buradan yapıyor. Abdestini buradan alıyor. Kullanılıyor mu şu an? Kullanılıyor. Taze taze buradan suyunuzu içebiliyorsunuz. Elhamdülillah. Çeşmemiz burası. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz yetmiş altı yılında yapıyor bu çeşmeyi. O zaman burası kampüs değildi. Sadece çeşme vardı. Şurada cami vardı. Camiyi de göstereyim size. Sonra burası üniversite olunca bu çeşme kalıyor. Sağ olsunlar. Arkadaşlar Fen Edebiyat Fakültesi şuradaydı. Arkadaşlar merhaba. Fen Edebiyat Fakültesi şurası. Aytaç Kafe burası. Espresso Lab'da burası. Yani Fen Edebiyat Fakültesi şey konusunda çok rahat.
Yemekhanenin de dibinde, kafelerin de dibinde. Yani burası zaten şeylerini de görüyorsunuz. Böyle oturma bankları da var. Yani Fen Edebiyat okuyan öğrenciler için çok güzel bir üniversite diyebilirim. Konum itibariyle. Zaten Kadıköy yirmi dakika. Girelim. Ee, arkadaşlar kafeye böyle bakıyorsunuz. Şurada banklar falan da var. Ve şimdi merkezi yerine gidiyoruz. Ne? Orada ne var? Bina mı var? Ne binası? İşletme orada mı? Bir tane kafemiz var. Oradan sonra şimdi size geleceğim. Daha oraya gelmeyeceğim. Şurada işletme binamız burası. İşletme binasını ama tanıtmayacağım şimdi. Oraya gidince kapının önünden tanıtacağım. Ee, onun ilerisinde Atatürk eğitimin devamı var. Yani e, kontenjanda yetmeyen sonuncu öğrenciler orada okuyor. İlk öğrenciler orada, düşük öğrenciler orada okuyor. Anladığım kadarıyla öyle. Arkadaşlar burası tam şey ortada Marmara'nın e, folklor, moklor, dans videolarını burada çekiyorlar. Arkadaşlar burada gösterilerimiz genellikle burada oluyor. Böyle koltuklar falan filan var. Gösteriler burada oluyor. Ee, folklor falan filan etkinlikleri oluyor. Onlar burada oluyor. Ve burada çok yakın yemekhane orada. Yemekhaneye gidiyoruz şimdi. Hemen gelelim yemekhaneye. Tabii çıkabilirsek. Evet arkadaşlar, şimdi yemekhanedeyiz. Yemekhaneye en yakın yerleri söylüyorum. Fen Edebiyat Fakültesi, İletişim Fakültesi, İşletme Fakültesi, Hukuk Fakültesi, bir de Artıcı Atatürk Fakültesi. Buralar yemekhaneye yakın, direkt tak diye gelebiliyorsunuz. Diğer yerler biraz uzak. E, yemekhanenin şöyle bir şeyi var. beş liraydı yemekhane ve Marmara Üniversitesi sağ olsun on beş lira yaptı. yüzde iki yüz zam yaptı. Bu arada yüzde iki yüz olmayabilir ha. Şimdi matematikçiler bizi şey linçlemesin. Arkadaşlar yemekhane buradan. Gelelim yemekhaneye. Yemekhanede şu an yemekler var ama tok olduğumuz için yemeyeceğiz. Arkadaşlar şurası e, P T T. Oradan dolduruyorsunuz kartları. Yani paranız bitti, bitince oradan dolduruyorsunuz. Şöyle bir kart var. Kartı da göstereyim size. Seneye göstereceğim. Çıkmadı. Arkadaşlar şöyle bir kart. Marmara'nın güzel bir kart. Köpeklerimiz de mevcut. Bir alan iki bedava. Arkadaşlar yemekhanenin sonra bir sonraki durağımız gelelim İletişim Fakültesi. Arkadaşlar iletişimle hukuk yan yana. Şu fakülte iletişim, şu fakültede hukuk. İletişimi tanıtacağız şimdi. Arkadaşlar burası da böyle öğrencilerin böyle yazın voleybol falan oynadıkları, oyun oyun oynadıkları, atıyorum Monopoly, tavla mavla, seksek, yaklambaç, ay <laughs> saklambaç. İşte bir oyunların oynadığı yerler. Burada oyun oynayabiliyorlar. Arkadaşlar burası İletişim Fakültesi. Ben buranın öğrencisiyim. Burada gazetecilik okuyorum. Burada radyo televizyon var, gazetecilik var, halkla ilişkiler var. Bura beş katlı olması lazım. altı katlı pardon. En üst katta dekan var.
Artı bir olmuş. yedi kat. Ne zaman yaptılar bilmiyorum. yedi katlı bir yer. beşinci katta genellikle kafe terasımız var. Kafe terası çekelim. Kemal abiye buradan selamlar. Arkadaşlar iletişim ve hukuk okuyorsunuz. Geleceğiniz mekan bence Marmara Teras olması lazım. Marmara Teras çok güzel mekan. Ben genellikle orada duruyorum. İletişim Fakültesinin başka şeylerini söyleyeyim. Genellikle birinci sınıflar birinci katta falan oluyor. İkinci sınıflar ikide oluyor. Üçler üçte oluyor. <laughs> Salladım bu arada, öyle bir şey yok da. Genellikle ben öyle hatırlıyorum. Birinci sınıftayken birdeydim. İkide ikideydim. Öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar bizim bina çok yeni. Yani en yeni bina bizim bina. Yani bence en son biz taşınacağız. Yani İletişim Fakültesi ve Hukuk Fakültesi öğrencileri bu binada kalırlar diye düşünüyorum. Tercihlerini yapsınlar bence. Bu kendi görüşüm. Sonra bana şey yapmayın. Niye senin yüzünden falan filan demeyin. Bu kendi müthiş bir yerlerimden uydurduğum bilgiler. Buradan Marmara Teras'a da gidebilirsin. Şurada selfish var. Selfish çekelim. Burada giriş katta. Üşenen arkadaşlar genellikle buraya geliyorlar. Marmara Teras'ın konforu olmasa da beşinci katta olduğu için çoğu insan bilmiyor. Bilen insanlar ama orada takılıyor. Ee, İletişim Fakültesi'nin başka neyini anlatayım? Diğerlerini de diğer videoda anlatacağız. İletişim öğrencileriyle anlatacağız. Tek tek size radyo televizyon öğrencisi getireceğim. Gazetecilik getireceğim. E, hukuk getireceğim. E, sporcu getireceğim. Oyuncu getireceğim. Fotoğrafçı, her boku getireceğim. Gerisi sizde. Arkadaşlar buranın girişini çekmeyelim, gerek yok. Binası yeni bina. Rahat olabilirsiniz. Garanti veriyorum. Özçelik garantisi. Ee, bu arada ne tarz video çekmemizi istiyorsanız onları da söyleyebilirsiniz. Başka üniversiteleri de çekeceğiz. Ama Marmara bizim yuvamız olduğu için burayı daha detaylı çekeceğiz. İletişim Fakültesinden sonra bir sonraki durağımız hukuk olmayacak. İlk şu serfişi çekeyim, arasını çekeyim. Hukukla çünkü yan yana. Serfiş tabelamız şurada. El yazısı var. Sünger Bob. Arkadaşlar şu an Serfiş'teyiz ama e, mekan kapalı olduğu için yemeklerini falan gerçi çekmeyecektim. Öyle bir şey istiyorsunuz bilmiyorum da. E, yemekçi değiliz sonuçta. E, hukuka geçeceğiz. Buraya bir dışarıdan böyle çekiyoruz. Burada insanlar varmış gibi hayal edin. Şurada da insanlar varmış gibi hayal edin. Arkadaşlar ışığı bu saatte açık bırakıyorlar. Sonra niye para gidiyor? Arkadaşlar bir sonraki durağımız hukuk fakültesine. O zaman hukuka geçelim. Arkadaşlar burası hukukun girişi, şu an bina olduğu için kötü gözüküyor ama toparlanacak. Buraya da yeni bina yapıyorlar hocam. Şu an böyle gözükmesine bakmayın. Burası şey olacak ve hukukun diğer girişi de var. Diğer girişine şu an gidemiyoruz. Yani yürü, üş, yürü, üşendim şu an. Yorulduğum için bu, buradan çekeceğiz. Burası da hukuk. Burada Türkçe var, İngilizce var diye biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum. Hukukla iletişim yan yana oldukları için genellikle öğrenciler birbirlerini tanıyorlar. Yani genellikle hukuktaki öğrenci iletişimi tanır, iletişim hukuku tanır. Yani fen edebiyat atıyorum işletmeyi tanır.
O onu tanır. Öyle gider. Kulüpler de böyle yan yana oldukları için. Kulüpleri de anlatacağız hocam. Burada çok güzel kulüpler var. Kulüpleri tek tek anlatacağız. E mesela atıyorum İletişim Fakültesi'nde İletişim Kulübü var. Müzik. Onlara da tek tek anlatacağız. Bir sürü kulüpler var. Kulüplerle tek tek videolar çekilecek. Yani kulüpler aktif. Ya öğrenciler bu konuda rahat olabilir. Bizim kulüplerimiz cidden aktif diğer üniversitelere göre. Bu konuda bir de Yıldız Teknik çok iyi. Öyle biliyorum. Onun dışında bildiğim çok iyi kulüpler var mı? Bilmiyorum. Ben o konuda bilgili bir insan değilim. Şuradan geldik. Şurayı çektiğimizde buradan geldik. Burası son durak. Arkada otopark var. Buranın otoparkı var. Orayı çekmeye gerek yok. Kapalı otoparkı var. Şimdi iki tane yer kaldı. Biz bu yoldan geldik. Bir de şu yoldan gidip e, yemekhanenin diğer tarafında e, iktisat var. İktisat Fakültesine gidiyoruz. Arkadaşlar hukuk ve İletişim Fakültesinden sonra İktisat Fakültesine gidecektik. Oraya gitme yönünde farklı bir yoldan gidiyoruz. O yolu da bilin diye buradan getirdim özellikle sizi. Böyle bir yol var. Çiçekli falan filan. İşte arkadaşlar. Arkadan genellikle ben okula bu yoldan geliyorum. O ana yoldan gelmiyorum. Çünkü yürüyerek en kolay bu yol. Şey, İletişim Fakültesine. İletişim Fakültesi ana kampüsün en uzağında bu arada. Arkadaşlar e, flörtleşen kedilerimizi görüyorsunuz. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Oğlum bu ne güzel kediymiş lan. Gel oğlum. Rıfkı. Pis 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 pis. Rıfkı gel bakalım. Gel lan buraya. Rıfkı gel. Kediyi beslemişiz. Üniversite bu kediyi çok iyi beslemiş. Kedi bak hareketler yapıyor. Artist bir kedi. Gel oğlum. Gel. Arkadaşlar burası siyasal bilgi. Böyle fakülte varmış. Bu ilk defa görüyorum. Böyle fakülte. Arkadaşlar şimdi siya-, e, İktisat Fakültesine giderken arada bir unuttuğumuz fakülte varmış. Siyasal Bilgiler Fakültesi. Burası yeni taşındığı için burayı tam bilmiyorum. E, yemekhanenin de dibinde burası. Buradan hangi bölümler okuyor? Arkadaşlar burada siyaset bilimi ve kamu yönetimi burada okuyor. E, siyasetçi olan arkadaşlarımız burada siyasetçi olacak. Yani yeni siyasetçi arkadaşlarımız buradan çıkacak. Arkadaşlar siyasal bilgiler buradan başlıyor bu arada. Böyle buralar hep siyasal bilgiler. Büyük yani. Yeni eski bina fark etmiyor. Demiş ki her türlü varız bu. Asıl bak orada da var siyasal bilgiler fakültesi. Evet arkadaşlar gelelim. Burası güzel bir yer. Burada da mesela bir iki tane böyle güzel yer demiştim. Fen Edebiyat'ın karşısında ve burada da güzel oturma yerleri var. Orada arkadaşlar sallanma sporunu yapabiliyorlar. Ee, bu arada iktisada gitmeden önce şu karşıda gördüğünüz spor salonumuz. Oraya da gideceğiz ama şöyle gitmeyelim direkt. İlk burayı bir tanıtayım sonra gideyim. O karşıdaydı, aklınızda kalsın. Sporumuzu orada yapıyoruz da. Burada genellikle arkadaş çok pis bayılmış. Çekelim.
Sinirlendi biraz, sinirli bir arkadaşımız. Ee, burada bunu çekmiş. Herhalde herkes bana baksın bankı bu. İlgi çek, ilgi odağı bu bank. Şurada böyle bir sallanma şeyimiz var. Arkadaşlar iktisat şurada. Arkadaşlar şu an İktisat Fakültesindeyiz. Burada ekonomi, finans okuyan arkadaşlarımız burada okuyor. Ee, burası da şu konuda yemekhaneye de yakın. Buranın da avantajı spora çok yakın. Yani sporu gösterdim size. Burada başka ne dersiniz? Banklar falan. Burası biraz resmi bir yer gibi geldi bana. Bana öyle geldi. Yani şey, hani çok öğrencilerin hemen burada duramayacağını, genellikle herhalde spor yapmaya bir tek yakınlar. Ha bir de kütüphaneyi göstereceğim. Kütüphaneye yakınlar. Okulun büyük bir kütüphanesi var. Bu arada okulun her yerde bir kütüphanesi var. Her fakültede. Ama küçük kütüphaneler. Asıl bizim çok güzel büyük bir kütüphanemiz var. Orayı da göstereceğim size. Böyle burada genellikle şeyler var. Banklar falan filan var. Şimdi size şu karşımızda gördüğünüz e, spor salonunu bir gezdirelim. Spor salonu e, basketbol, voleybol falan oynuyorsunuz. Öyle judo, karate, handbol, e, su altı sporu, su üstü, yeryüzü sporu, uzay sporu yapamıyorsunuz burada. Burası Şehit Ömer Halis Demir Spor Salonu A kapısı. Buranın iki tane kapısı var. Diğer kapılarını şu an çekemeyeceğim. Ee, burası kütüphanenin konumunu söyleyeyim size. Burası kütüphanenin ve iktisatın karşısında. İki yere yakın. Atatürk'e de biraz yakın girişteki. Şöyle gözüküyor mu? Gelince gözüküyor mu? Ee, gözükmezmiş. Ee, burada ben size gördüğümü anlatayım o zaman bakarak. Ee, basketbol sahası var. Basketbol topu var. Voleybol sahası var. Voleybol topu var. Başka bir şey yok. Arkadaşlar şimdi son durağımıza gidiyoruz ve bitireceğiz videoyu. Kütüphaneye gidiyoruz. Kütüphane şu karşıda büyük kütüphane, ana kütüphane. Ve orada rektörlük binası var. Ana rektörlük binası. Bankalarımız şurada. Bankada paranızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şurası da güzel bir yer. Burası da diğer taraftan son kapı. Ve arkada yurtlar var. Oraya da çekebilir miyiz? Bu arada arkadaşlar aklıma geliyor. Bu arada üniversiteye bayağıdır gelmediğim için unutmuşum, kusura bakmayın. Ee, rektörlük şu bina, e, kütüphane şu bina. Şu binada da dil okulu. Ya hazırlık öğrencileri genellikle orada okuyor, hazırlık öğrencileri. Ben hazırlığı online okuduğum için bilmiyorum, hiç oraya gitmek nasip olmadı. Ama şu an yeni öğrenciler oraya gidecek. Benim zamanıma korona vurmuştu hazırlık. Ee, o yüzden İngilizcem çok kuvvetli. Kendimi anlatabiliyorum. Alanya İngilizcem var yani. Genellikle parklarımız, ana parklar burada. Okulun. Arkadaşlar burası çok dolu oluyor. Genellikle yer bulamıyorsunuz. Genellikle insanlar eşyalarını önceden bırakıyor buraya. Yani bir gün sonra sınavınız var ya, gerisinden gelmeniz lazım. Full çekiyor burası. Sınav zamanı hele. Boş şu an mesela boştur. Okul mesela ilk sınav Kasım'da, Ekim'de boştur ama Kasım'da burası full.
Bir de güzel böyle sekiz kişilik böyle odaları oluyor. Önceden arıyorsunuz onları da. Size rezervasyon yapıyorlar. Ama diğerleri rezervasyonlu değil, normal kapmalı. Eski sistem. Burası orası da. Orhan Oğuz Kütüphanesi. Böyle bir kütüphanemiz var. Arkadaşlar buraya girilmiyor arabayla. Çünkü park tabelası var, oraya giremezsiniz. Arkadaşlar Altıgen Kafe. Orada Altıgen Kafe var. Orayı diğer videoda tanıtacağım. Onları da yani o kadar kafe var ki artık. Okulun bu arada karşısında da çok güzel kafeler var. Ee, oralara da gidebilirsiniz. Arkadaşlar Marmara Üniversitesi'nin avantajları ve dezavantajlarından bahsetmek istiyorum şimdi. Avantajları şu şekilde. Konumu çok büyük avantaj. Marmara Üniversitesi Göztepe kampüsü olduğu için bu. Marmara Üniversitesi'nin bence konumu en güzel kampüsü burası. Kadıköy'e yirmi dakika yürüyerek, arabayla beş dakika uzaklıkta. Yani çok rahat aralarda Kadıköy'e gidip eğlenebilirsiniz. Yani ulaşımı çok güzel. O yüzden zaten çoğu öğrenciler burada kalmak istiyor. Diğer kampüse gitmek istemiyorlar, yeni yapılan kampüse. Ben de istemeyen tarafım. Allah'tan ben mezun olana kadar burada kalacağımı düşünüyorum. Diğer konuya gelirsek de kafeleri çok var, gösterdim size ve dışarıda da kafeler var. Kafelerin avantajı şu şekilde, çok kafe olması iyi bir şey ama şöyle bir dezavantaj oluyor. Yağmurlu havalarda tıklım tıklım dolu olduğu için herkes de kafelere akın ediyor. Kafeler full çekiyor, insanlar dışarıda kalıyor. Bu konuda biraz sıkıntı ama şöyle bir avantaj olabilir. Yine Kadıköy'e gidip eğlenebilirsin ve karşılarda da bir sürü kafeler var okulun tam karşısında. E, yemekhanesin, yemekhane yemeklerini beğenmeyen arkadaşlar oluyor. Onlar da karşıda yemeklerini yiyebilirler. Başka e, kulüpleri değinmiştik. Tekrardan değineyim. Kulüpler çok aktif. Kulüpler üye olabilirsiniz. Şimdiden de üye olabilirsiniz. Çoğu kulüpler aktif Marmara'nın. Ama size K M kulübü aktif olup olmayın onların yorumunu yapamam. O kulüp konusunu size bıraktım. Diğer konu hocaları. Hocaları benim e, iletişim fakültesi olarak e, hocaları çok iyi. Zaten herkes Marmara'yı önerir. Ama kendi adıma konuşuyorum. Şimdi ben yani hukuk hukuk adına konuşamam. Onun tercihini siz yaparsınız. Arkadaşlar okul başlayınca burası böyle canlı canlı oluyor. Çok öğrenci var. Okul çok da büyük değil, biraz kalabalık gibi hissedeceksiniz. Yani bu sizce avantaj mı dezavantaj mı onu size bırakıyorum. Çünkü bazı insan kalabalık insan sever. Yani devamlı insan olmasını. Bazıları da sessiz bir yer sever. Bu okul sessiz bir yer değil. Hani böyle mesela İTÜ'de de çok öğrenci var ama İTÜ'nün alanı çok büyük olduğu için insanlar boş yerlere gidebiliyor. Ama burada öyle çok boş yerler yok. E, banklarını falan filan göstermiştim. Spor salonumuz çok güzel midir? Bence küçük bir spor salonumuz var. Yani o diğer kampüsteki spor akademisi olmadığı için bizim şeyde, e, Göztepe'de öyle tenis sahaları falan filan yok. Yüzme var mı burada hocam?
Burada yüzme de yok. Burada e, yüzme de yokmuş. Güzel. Çok iyi. E, ayrıca bir avantaj da hastane buranın dibinde olması iyi. Üniversiteyi. Bence buranın, Marmara'nın en önemli özelliği konumu. O yüzden ben sırf bu yüzden Marmara yazdım. Benim puanım İstanbul Üniversitesi'ne de yetiyordu. Ben konumundan dolayı buraya yazdım. Çünkü konum cidden çok avantaj oluyor. Çünkü sen her gün gidiyorsun. Buraya Marmara ile ulaşım var bu arada. Marmara'da Fener yolundan iniyorsunuz. on dakika yürümeyle okula gelebiliyorsunuz. Minibüs yolunun zaten dibinde. Metrodan da inip bir şeyler yapıyorsunuz. Onu tam bilmiyorum. Kadıköy'ün dibinde. Bundan sonra Marmara Üniversitesi'ni daha detaylı anlatacağız. Diğer üniversiteleri böyle tek tek anlatacağız ama Marmara'yı detaylı anlatacağız. Arkadaşlar gelecek. Her bölümden bir öğrenci gelecek. Radyo, televizyon o anlatacak. Onun gözünden şey yapacaksınız. Ben bu arada başarılı bir öğrenci olmadığım için size çok bilgi veremedim. Ben okulu biraz gezerek e, okuduğum için o konuda eğitim konusunda size çok faydalı sağlayamadım. Ama en azından kampüsü gösterdim. Bu konularda belki arkadaşlar kampüse falan sosyal arkadaşlarımız şey yapabilirler. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. E, M K Medya'ya abone olabilirsiniz. Bundan sonraki videolarımız Marmara tanıtımda, öğrenci tanıtımları artı kulüp tanıtımları olacak. Kulüplerde tek tek tanıtım yapacağız. O konuda da avantaj olabilir ama bunu bir e, yayınlama süremiz var. O yüzden arkadaşlar onu tam kaçırabilirler ama böyle bir şey yapacağız. E, kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Like atabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar E M K Medya'dan görüşürüz. Hoşça kalın.